Hijyen şekilde dört dörtlüktür. Eldivenler öyle dört dörtlüktür, biliyorsunuz maske fazla da faydalı bir şey değildir. Mümkün olduğu kadarıyla iş fırınların içinde müşteri ekmekle teması kesinlikle yok. Kesinlikle. Marketlerde yalnız bu ekmeğin bu süreçte satılmamasını talep ediyoruz. Marketlerde biliyorsunuz gelen reyonları yoktur hiçbir marketin. Sadece bir Malatya'da 2 marketin ekmek reyonu vardır. Reyon olduğu yerde başında tezgahtarı vardır. Ama görevlisi o bir marketlerde hiçbirinde yoktur, esenlikler dahil. Yani bunu şu anda bunu kavuşturmaları mümkün değildir. Poşet, herkese poşet makinesi lazım, lazım, bu lazım. Ama ilk elde alırlarsa bence de bu poşette de sağlıklıdır. Üretilen yerde alınırsa tek elde geçer. O da eldiven kullanıyor. Ama kasalara konup servis arabalarıyla taşınan ekmek en azından un el öyle değişiyor. Ramazan'dan önce ekmeğe zam düşünmüyoruz. Hele şu anda zaten fırıncı şu andaki çok aşırı derecede zarar ediyor. Böyle giderse fırıncı kapatmak zorunda kalır. Bu fedakarlığı da yapamaz. Yani güçleri yoktur, fırıncının gücü yok. Devlet destek verirse inşallah devam ederiz. Biliyorsunuz fırında çalışan arkadaşlarımız hepsi risktedir. Yani sağlıkçı kadar hemen hemen onlar da risktedir. Günlük yani yüzlerce kişiyle muhatap oluyor. Ha, her ne kadar eldivenle de verse, eldivenle de parayı alsa emin ol riskteler. Satışlar 3'te 1'i kaldı. Emin ol bunu samimi ve ciddi konuşuyorum. Hiçbirimiz işçi parasını karşılayamıyoruz. Onu, odunu, masraflar cepte gidiyor. İşçi parası çıkarsa sadece işçi mağdur kalmasın. Bir ay un cebimize de girse bunu önemsemiyoruz. Yufka ekmeklerini stok yapıyorlar. Bu da yanlış bir şeydir. Fırınlar biliyorsunuz ne savaşta ne şeyde hiçbir zaman böyle bir herhangi böyle bir afatta da hiçbir zaman fırınlar kapanmaz. Fırınlar devam eder. İnşallah zarar görmezler, devam ederler. İnşallah kısa zamanda bu şeyde virüsü atlatırız. Öyle giderse mutlaka destek istiyoruz. Bunu bir ayı geçkin emin ol hiç dayanacak esnafımız kalmayacaktır. Hele özellikle pidecide kalmayacak.
Bir ay süre.
Aynı.
Bir ay sonra.
Bir ay sonra bir pideci yani ne un alabilir ne odun alabilir.
Evet.
Yani şu anda bunu belki biraz birikimi vardır veya borcu alır.
Evet.
Belki bunu idare eder. Bir ay sonra hiçbir fırıncı bunu idare edeceğini düşünemiyorum.